Umut Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de eşinize ulaşmak istiyorsunuz.
Evet.
Ne zamandır evlisiniz?
7. 7 seneden beri.
7 yıldır evlisiniz.
Evet.
Dayınızın kızı Özlem'le.
Evet.
Çocuğunuz var mı?
2 tane.
2 tane, Allah bağışlasın.
Amin.
Ne zaman gitti eşiniz?
5 ay oldu.
5 ay önce gitti.
Evet.
Nereye gitti?
Önce kadın sığınma evine gitti.
Hı hı.
Sonra baldızım ve bacanağımın yanına gitti.
Baldızınızla bacağınız yanına. Niye gidiyor eşiniz evden?
Evet. Kavga ettik, tartıştık, gitti.
Şiddet mi uyguladın?
Biraz oldu.
Ha, şiddet uyguladın eşine.
Olmadı değil.
Hı hı.
Ve sabahleyin ben iş yerine gittiğimde de çalışıyordum. O evden kaçtı gitti.
Hı hı. Şiddet uygularsan kaçar kadın da.
Ama şiddeti şöyle uyguladım ben ona. Yani sadece ne bağırdım çağırdım.
Ha, bağırdın çağırdın, vurmadın yani.
Öyle vurma dövme kırma yok.
Vurmadın, hiçbir şey yapmadın.
Hayır.
Peki sen düşünüyorsun ki benim eşimi büyüyle tutuyorlar demişsin.
Evet.
Kim büyü yapıyor eşine?
Bacanağım.
Bacanağın.
Evet.
Nereden biliyorsun bunu?
Durumları paylaştı. Kendisi söyledi zaten.
Söyledi, bağlama büyüsü yaptım dedi sana.
Evet. Bağlama büyüsü.
Kime bağlanıyor böyle büyü yapınca?
Şimdi bir kadın bağlama büyüsü yapıldığı zaman bir kadın adama bağlanıyormuş.
Senin bacanağına baldızının kocasına.
Baldızımın kocasına bağlanmış.
E niye senin karın Hı.
Ve de bunun yani o adamın dediği hiçbir şeyden çıkmıyormuş.
Onun dediğini dinliyor.
Evet.
Peki burada baldızı kızmıyor mu buna, baldızının eşi büyü yapınca?
Onları hiç görmediğim için bir şey diyemiyorum. Onlar biraz geniş olduğu için.
Yani senin eşini de aldı o zaman baldız.
Evet.
Peki ne anlamda aldı? Nasıl yani?
Benim bacanağım olacak insan kendisi söyledi zaten ben büyü yapıyorum diyerekten.
Evet.
Ses kayıtları da var zaten bazı insanlarda.
Yani benim ne oldu? Benim dediğimi mi dinleyecek artık diyor sana.
Evet.
Sen ne dedin Umut bacanağına?
Vallahi ben her şeyi söyledim.
Hı hı. Ne düşünüyorsun sen yani? Bu ne demek? Şimdi ben anlamadım. Niye bir bacanak yani kardeşinizin kocası sizi niye bağlamak ister?
Neden bağlamak ister? O kadından hoşlandığı için bağlamak ister bence.
Hoşlandığı için.
Bence öyle yani.
Yani senin karından hoşlandığı için bacanağın onu bağlama büyüsü yaptı.
Evet.
E peki senin karının bu büyü sonucunda senin inancına göre bir hoşlantısı var mı adamdan?
Onu bilmiyorum. Çünkü neden derseniz ben bir kere görüştüm ailemle beraber. Jandarmalıkta. Bir daha görüşmedim.
Hı hı.
Hep bacanağım olacak insanla görüştüm.
Peki sen hani böyle biz şimdi bunu da söylemem lazım. Büyüyle olacak iş değil bu. Bu bir ikna tekniği yapıyor, bir şey yapıyor demek ki.
2 seneden beri zaten benim bacanağım olacak insan yani kendi uğraştığını söyledi.
Hı hı.
WhatsApp'ta 17 dakikalık konuşmamız var. Benim ses kaydım onda var ama onun ses kaydı bende yok. Çünkü ben telefona ses kaydı indirmiyorum.
Niye?
Böyle bir alışkanlığım yok.
Peki yani sana büyülerle ben karını tutuyorum dediyse iddiasına göre senin karın da gerçekten oradan çıkmıyor.
Evet. Evet. Ve bazı fotoğraflar gönderdi. Tek görünümlülük ve yani güzel bir fotoğraflar gönderdi.
Nasıl fotoğraflar? Nasıl güzel?
Baya güzel.
Kimin fotoğrafını gönderiyor karın?
Eşimin ve kendisinin. Güzel fotoğraflar gönderdi. WhatsApp'ta tek görünümlük ve bunlar bir anda kaldırıldı, silindi.
Yani sen güzel derken söylemek istemediğin için güzel diyerek geçiştiriyorsun herhalde.
Aynen.
Ben şimdi yani bugün şaşırma üstüne şaşırma yaşadım.
Evet.
Çok şaşırdım Umut.
Evet.
Biz senin eşine ulaşmaya çalışalım, hem kardeşlerine hem bacanağına.
Tamam.
Bugün programın sonuna geldik. Pazartesi tekrar saat 13'te görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz.